Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için kabak dolması yapıyoruz. Bir çay bardağı bulgurumuz var. Önceden ıslatalım. Üzerine bir çay bardağı su ilave edelim. Bunun şişmesi için kenara alıyoruz. Şimdi kabaklarımızı tel tel açıyoruz. Gördüğünüz gibi tel tel oluyor. Kabaklarınız çekirdeksiz olsun. Çok güzel oluyorlar. Evet, gördüğünüz gibi kabaklarımızı hazırladık. Tel tel görüyorsunuz. Şöyle. Şimdi iç harcına geçelim. Önceden yumuşattığımız bir çay bardağı bulgurumuz var. Bir kuru soğanımız var. Bir adet soğan. Bir yemek kaşığı domates salçası. Bir yemek kaşığı biber salçası. Bir tatlı kaşığı karabiber. 2 tatlı kaşığı pul biber. 2 tatlı kaşığı tuz. Üzerine de ilave edeceğimiz için bir tatlı kaşığı kimyon, bir yemek kaşığı tereyağı, bir kaş tel maydanoz, 250 gram kıyma, birkaç damla da sıvı yağ. Bunu iyice yoğuralım.
Evet, iç harcımız hazır. Önceden soyulmuş 2 ya da 3 adet patatesimiz alt tabana yerleştireceğiz. Dolmalarımız yanmasın diye. Şöyle iyice kapatalım. Şöyle iyice her tarafa gelsin. Evet, patateslerimizi dizdik. Şimdi dolma yapımımıza geçebiliriz. Şöyle şöyle sarıyoruz. Görüyorsunuz. Harika bir görüntüsü var. Şöyle koyalım. İkincisine geçelim. Evet. Evet, dolmalarımız bitti. Sizin iyice görmeniz için yarısını tencereye, yarısını da masaya dizdim. Şimdi tencereye alıyorum. Gördüğünüz gibi böyle iyice dizelim. Evet, gördüğünüz gibi dolmalarımız bitti. Üstüne biraz tereyağı ilave ediyorum. Tereyağı biraz yumuşadığı için bıçaktan açılmıyor. Şöyle. Az bir şey de sıvı yağ döküyorum. Şimdi ocağa alıyoruz. Gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı salçam var. Üzerine bir çay bardağı su ilave ediyorum. Ve iyice karıştırayım. Biraz katı oldu. Bir su bardağı da, çay bardağı daha döktüm. Şunu da ilave edelim.
Bir fiske de tuz attım. İçine atmıştım zaten. Şu şekilde kapatıyoruz ve pişmeye bırakıyoruz. Evet, dolmamız pişti. Ocaktan aldık. Gördüğünüz gibi şöyle sunuma geçiyoruz şimdi. Evet, şu şekilde diziyoruz. Evet, dolmamızın sonuna geldik. İçerisine de biraz yoğurt koyalım. Hafif de yağladığımız pul biberli. Şöyle. Şimdiden herkese afiyet olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.